Almanya'da temaslarını sürdüren Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bugün Almanya Başbakanı Angela Merkel'le bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Almanya'ya yaptığı ziyaret Alman medyasında geniş yer aldı. Almanya'da uyum yasasının değiştirilmesi tartışmaları Gül'ün açıklamalarıyla yeniden alevlendi. Alman Dışişleri Komisyonu Başkanı Ruprecht Polenz, İsrail-Türkiye ilişkilerinin kötüleşmesinden endişeli. Hollanda'da hükümetin planladığı ekonomik kısıtlamalar Lahey'de protesto edildi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's, İtalya'nın kredi notunu düşürdü. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun elli beşinci Genel Kurul toplantısı Viyana'da başladı. Bu haberler şimdi Samanyolu Avrupa Haber'de.
Samanyolu Avrupa Haber'den mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Avrupa'nın gündemiyle karşınızdayız. Almanya'da temaslarını sürdüren Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bugün Almanya Başbakanı Angela Merkel'le bir araya geldi. Abdullah Gül dün akşam konuşma yaptığı Humboldt Üniversitesi'nde yaşanan bomba ihbarı içinse terör örgütüne suç örgütü dersen yapacağı budur işte açıklamasını yaptı.
Dün Almanya ziyareti çerçevesinde Cumhurbaşkanı Christian Wulff'la görüşerek resmi temaslarına başlayan Abdullah Gül bugün de Başbakan Angela Merkel'le bir araya geldi. Görüşmenin ardından Cumhurbaşkanı Wulff ve eşiyle Berlin'de tekrar bir araya gelen Gül çifti, Alman Cumhurbaşkanlığı'na ait uçakla Wulff'un memleketi olan tarihi Osnabrück kentine geçtiler. Gül burada Osnabrück Belediyesi ve Osnabrück Üniversitesi İslam Araştırmaları Enstitüsü'nü ziyaret edecek. Dün akşam Berlin'de düzenlenen Türk-Alman İş Forumu'na katılan iki ülke Cumhurbaşkanları birer konuşma yaptılar. Gül ardından Berlin Humboldt Üniversitesi'ne geçti. Cumhurbaşkanı Gül'ün üniversitede konuşma yapacağı salona bomba ihbarı yapılması üzerine Alman polisi programın iptal edilmesini istedi. Bu isteğe şiddetle karşı çıkan Gül ise bu teklife bu konuşmamı yapmazsam ziyaretimi yarıda keser, ülkeme dönerim şeklinde cevap verdi. Cumhurbaşkanı asılsız çıkan bomba ihbarının ardından iki saat gecikmeyle başlayan konuşmasında
Almanya'nın demokratik ortamından faydalanan ve bunu istismar eden terör örgütüyle ilintili otuz kırk kişinin buradaki tehditleri ve bu toplantıyı yaptırmak istememeleri, bu toplantıyı yapma ısrarımız karşısında da bomba ihbarı yapması üzerine güvenlik güçleri bu işi bu kadar geciktirdiler. Ama şunu ifade etmek isterim ki burada böyle otuz dört kırk kişiye pes edecek, onların tehdidine, şantajına boyun eğecek halde değiliz. Asla da ona taviz vermem.
Şunu da
Salondan ayrılırken bir gazetecinin yaşananlardan üzgün müsünüz sorusuna Abdullah Gül, "Neden üzgün olacağım? Bunların ne mal olduğu ortaya çıktı işte. Suç örgütü, suç örgütü dersen terör örgütünün yapacağı budur işte. Kamu düzenini böyle bozar" şeklinde cevap verdi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Almanya ziyareti Alman medyasında da geniş yer aldı.
Alman devlet televizyonları A R D ve Z D F ile Deutsche Welle kanalı ana haber bültenlerinde Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ile Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un temaslarını değerlendirdiler.
Herren, guten Abend. Das sind unsere Themen.
Hannoversche Allgemeine Zeitung ise Almanya Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un göreve başladığında İslam'ın Almanya'nın bir parçası olduğunu söylediğini hatırlatarak, Türkiye Cumhurbaşkanı Gül de Almanya ziyaretinde Hristiyanlığın Türkiye'de çok takdir gören bir din olduğunu söyleyebilirdi. Ancak bunu yapmadı. Gül ve Wulff kişisel olarak birbirlerine samimi davransalar da iki ülke arasında resmi ve politik düzeyde çok büyük mesafe olduğu hissediliyor. İki ülkenin ilişkileri son yıllarda daha düzenli bir hale geldi ama ilerleme kaydedilemedi diye yazdı. Bremen merkezli Weser Kurier'de Almanya'nın Türkiye ile ilişkilerine önem vermesi gerektiği uyarısında bulundu. Yazıda Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ılımlı İslam'la modernleşmeyi çok başarılı bir biçimde uzlaştırdığı belirtildi.
Präsident Wulff hier war, im Anschluss ein Interview.
Schwäbische Zeitung ise sadece diyalog sorunları çözer başlıklı yorumunda Almanya Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un Gül'ü çok samimi, neredeyse aileden biri gibi karşıladığını yazdı.
Abdullah Gül, aile birleşmesi nedeniyle Almanya'ya geleceklere uygulanan Almanca bilme zorunluluğunu, insanların kiminle evleneceği çok insani bir konu, evlenecek insanın Almancayı bilme şartı olması yaralayıcı sözleriyle eleştirdi. Gül'ün sözleri Almanya'da siyasi partiler arasında uyum yasasının değiştirilmesi tartışmalarını yeniden alevlendirdi.
Parlamento binasında gerçekleştirilen bir basın toplantısında Sosyal Demokrat Partisi'nin tek Türk milletvekili Aydan Özoğuz, Türklerden başka hiçbir göçmene dil şartı koşulmadığını söyledi.
Insbesondere von solchen Finanzinstituten, die von systemischer
Özoğuz, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün tartışmaya açtığı yasa için yasa değişikliklerinden şu an memnun değiliz. Buraya gelen insanların Almanca dil eğitimi almalarını başta destekliyorduk. Fakat bazı ülkelere ayrım yapıldığını gördüğümüz için şu anda karşı çıkıyoruz şeklinde konuştu. Yeşiller Partisi Milletvekili Wolfgang Wieland da aile birleşiminde Almanca öğrenme şartının kesinlikle kaldırılması gerektiğini belirterek, bu konuda Cumhurbaşkanı Gül'le hemfikiriz. Bunun evlilik ve aile düşmanı bir tutum olduğunu düşünüyoruz dedi.
Almanya Parlamentosu Dışişleri Komisyonu Başkanı ve Hristiyan Demokrat Partisi Milletvekili Ruprecht Polenz ise Almanya öğrenme zorunluluğuna ilişkin eleştirilere, Almanya'da dil bilinmediği takdirde yaşamak büyük bir zorluk teşkil ediyor. Bu nedenle göç yasasında bir değişiklik yaptık. Almanya'ya gelmeden önce Almancanızın mükemmel olması gerekmiyor. Ama geldikten sonra çok iyi olmalı. Şu andaki uygulamanın doğru olduğunu düşünüyorum sözleriyle cevap verdi.
Grund ist, dass Ihnen, Frau Bundeskanzlerin, und Ihrem Wunschkoalitionspartner
Alman Federal Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Ruprecht Polenz, İsrail ve Türkiye arasındaki ilişkilerin kötüleşmesinin kendilerinde çok büyük bir endişe uyandırdığını söyledi.
Hristiyan Demokrat Partili Milletvekili Ruprecht Polenz, Türkiye'den gelen diplomasi muhabirleriyle Almanya Parlamentosu binasında görüştü. Ruprecht Polenz, İsrail ve Türkiye arasındaki ilişkilerin kötüleşmesi bizim için çok büyük bir endişe uyandırıyor. Almanya'nın İsrail'le çok özel bir ilişkisi var diyerek, İsrail'in Amerika'dan sonra Almanya'yı en önemli ortağı ve dostu olarak gördüğünü söyledi.
Dampening effects from global and domestic factors.
Polenz, Türkiye'nin Almanya'nın çok yakın bir dostu olduğunu belirterek, şimdi iki arkadaşı kavga etmeye başlayan bir ülke durumundayız. Biz burada biriniz geri adım atsın diye bir yaklaşımda bulunacak değiliz. Ama kimse geri adım atmazsa gerçekten durum kötüleşecek. İlişkilerin kötüleşmesi iki ülke için de kötü olacaktır dedi. Polenz ayrıca Türkiye ve Avrupa Birliği için Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üye olmasını isteyenlerden biri olduğunu ifade ederek, Hristiyan Demokratlar arasında farklı düşünenler var. Ben partimde bir azınlığın üyesiyim. Parti içinde büyük bir çoğunluk Türkiye için imtiyazlı ortaklık düşünüyor. Benim gibi farklı düşünenlerse partinin fikrini değiştirmeye çalışıyoruz dedi. Bir soru üzerine Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun Güney Kıbrıs Rum yönetiminin iki bin on ikide Avrupa Birliği dönem başkanı olması durumunda Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinin donma noktasına geleceği uyarısını değerlendiren Polenz, herkesin akıllıca davranacağını umut ediyorum. Müzakereleri dondurmak korkunç, çok yanlış bir şey olur. Çünkü bu müzakere süreci Türkiye'nin reform motoru dedi.
Hollanda'da Liberal Parti ile Hristiyan Demokratlar Birliği'nde oluşan sağ azınlık hükümetinin planladığı ekonomik kısıtlamalar Lahey'de düzenlenen geniş çaplı bir eylemle protesto edildi.
Lahey şehrindeki Tarihi Malieveld Meydanı'ndaki gösteriye katılan on bine yakın kişi hükümete tasarruflardan vazgeçilmesi çağrısında bulundu. Sendikalar, kiliseler ve sivil toplum kuruluşlarının organize ettiği eyleme kısıtlamalardan en çok etkilenmesi beklenen kesim içinde yer alan kronik hastalar, bedensel ve zihinsel engellilerle öğrenciler katıldı. Göstericilere muhalefet parti liderleri de destek verdi.
Eylem alanına gelen İşçi Partisi lideri Job Cohen, Sosyalist Parti lideri Emil Roemer ve Yeşil Sol lideri Jolande Sap gösteriye özürlü arabalarıyla katılan vatandaşlarla yakından ilgilendi. İktidardaki sağ azınlık hükümetinin hazırladığı iki bin on iki yılına ait bütçe tasarısı birçok alanda tasarruf yapılmasını öngörüyor. dört yıl içinde on sekiz milyar euro tasarruf hedefleyen hükümet bu çerçevede memur sayısının azaltılması ve emeklilik yaşının yükseltilmesini planlarken, ek sosyal ödenekler, engellilerin geçim yardım ödeneği ve istihdam imkanlarında da ciddi kısıtlamalara gidecek. Öte yandan Amsterdam, Lahey ve Rotterdam'da ise önümüzdeki ay toplu taşıma alanında bir günlük uyarı grevi yapılacağı bildirildi. F N V Sendikası tam tarihi daha sonra belirlenecek eylemin üç büyük şehirle sınırlı olacağını duyurdu.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's, İtalya'nın A artı olan uzun vadeli kredi notunu bir basamak düşürerek A'ya çekti.
Kuruluştan yapılan açıklamada karara zayıflayan ekonomik büyüme görünümünü ve hükümetin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde yüz yirmisine ulaşan kamu borcunu azaltamayacağına yönelik endişeleri gerekçe gösterildi. Kuruluş, Euro bölgesinin en yüksek ikinci kamu borcuna sahip ülkesi İtalya'nın bu borcunun önümüzdeki dönemde daha da yükseleceği ve beklentilerin üzerine çıkabileceği endişelerinin kararda etkili olduğunu vurguladı. Standard and Poor's böylece Euro bölgesinde borç krizi yaşayan ülkelerden İtalya'nın kredi notunu düşüren ilk kredi derecelendirme kuruluşu oldu. İtalya'nın uzun vadeli kredi notu Ekim iki bin altıdan bu yana A artı seviyesinde bulunuyordu. İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi alınan karara tepki gösterdi. Berlusconi, bu gerçekleri yansıtmayan bir karar dedi. Kuruluşun medya haberlerinden etkilendiğini ileri süren Berlusconi, kararda siyasi etkenlerin de rol oynadığını ileri sürdü.
Rivedere questa situazione e a ritornare a quello spirito di.
İtalya'nın kredi derecelendirme notunun düşürülmesi, Yunanistan'ın içinde bulunduğu nakit sıkıntısından çıkmaya çalışması ve Avrupa'nın borç krizinin küresel finansal sistemi bankacılık krizine çekeceği endişeleri borsaları olumsuz etkiliyor.
Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun elli beşinci Genel Kurul toplantısı Viyana'da başladı. Genel Kurul toplantısına aralarında Türkiye'nin de bulunduğu yüz elli bir ülkenin temsilcileri katılıyor.
Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Yukiya Amano, Genel Kurul toplantısında yaptığı konuşmada, üye ülkeleri nükleer malzeme kaçakçılığıyla mücadelede işbirliğini arttırmaya çağırdı.
Yukiya Amano, tespitlerimize göre şu anda dünyada dört yüz otuz iki reaktör bulunuyor. Gelecek yirmi yıl içinde üç yüz elli yeni nükleer reaktörün inşa edileceğini tahmin ediyoruz. Kuzey Kore'nin nükleer programına ilişkin sorunlar giderilemedi. Nisan iki bin dokuzda nükleer silahların yayılmasının önlenmesi antlaşmasını tek taraflı olarak iptal eden Kuzey Kore'nin nükleer tesislerinde denetim yapamıyoruz dedi. Amano, Orta Doğu'nun nükleer silahlardan arındırılması konulu bir konferansın yirmi bir yirmi iki Kasım arasında Viyana'da yapılacağını belirterek Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun konferansa destek vereceğini söyledi. Amano, İran ve Suriye'nin nükleer programlarını güvence denetimleri antlaşması çerçevesinde izlediklerini de söyledi.
Needs for addressing the challenges of the climate change.
İran Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Davani ise bazı Avrupa ülkelerinin gizli nükleer programları bulunduğunu ileri sürerek Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun bunun üzerine gitmemesini eleştirdi ve bu konuda çalışma yapılmasını istedi.
و کاری نکنند که به منظور
Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun Viyana'daki merkezinde bugün başlayan Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Genel Kurul toplantısının yirmi üç Eylül'e kadar devam edeceği bildirildi.
و نیز بالا بردن.
Sevgili seyirciler, şimdi Avrupa'da öne çıkan diğer gelişmeler haber turuyla ekranlarınıza geliyor.
Krizin pençesindeki Yunanistan'a verilen kurtarma yardımından sekiz milyar euroluk altıncı dilimin serbest bırakılması için Avrupa Birliği ve Uluslararası Para Fonu'yla Atina yönetimi arasındaki yoğun temaslar sürüyor. Avrupa Merkez Bankası ve Uluslararası Para Fonu yetkilileriyle görüşen Yunanistan Maliye Bakanı Evangelos Venizelos'un yardım için gereken bütün adımları atacakları mesajını verdiği bildirildi. Yunan hükümeti iflas bayrağını çekmemek için Ekim ayından önce görüşmelerden bir netice alınmasını beklerken, topun Atina'da olduğunu ifade eden I M F yetkilileri reformların önemini vurguluyor. Alacaklıların memur ve emekli maaşlarının düşürülmesiyle verimsiz kamu işletmelerinin kapatılması için bastırdığı Yunanistan'da vatandaşlarsa oldukça endişeli. İngiltere'nin güneydoğusunda bulunan Essex bölgesinde yaklaşık on yıldır izinsiz yaşayan dört yüz çingenenin bölgeden zorla çıkarılması yönündeki yürütme durduruldu. Yüksek Mahkeme kaçak yaşayan gruplara Cuma gününe kadar izin verilmesini kararlaştırdı. Ancak İngiliz çingeneler yerlerinden ayrılmak istemiyor. Daha önce de otuz bir Ağustos'a kadar süre verilen yaklaşık seksen aile başka yerde yaşama imkanı bulamayacakları endişesiyle bölgeden çıkmamak için direniyor. İngiltere'de Yüksek Mahkeme iki bin dokuz yılında Basildon bölgesi içinde yer alan yeşil alanı işgal eden çingenelerin tahliyesine karar vermişti. Çingenelerin bölgeden zorla göç ettirilmesine Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Af Örgütü de karşı çıkıyor. Uluslararası Af Örgütü, tahliye sürecinin durdurulması için yerel yetkililere çağrıda bulundu.
Batı Alman Radyo Televizyon Kurumu V D R Türkiye'den Almanya'ya göçün ellinci yıl dönümü dolayısıyla Boğaz'ın Melodisi adı altında bir konser düzenledi. Leverkusen Musiki Cemiyeti ile birlikte sahne alan T R T Saz ve Ses Sanatçılarının konserine Köln Başkonsolosu Mustafa Kemal Basa, Düsseldorf Başkonsolosu Fırat Sunel, politikacılar, V D R yöneticisi ve çalışanlarının yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Moderatörlüğünü Evren Şekerci ve Aydın Üstünel'in yaptığı konserde konuşan A R D Radyo Komisyonu Başkanı ve V D R Radyoları Yöneticisi Wolfgang Schmidt, dinleyicileri Türkçe hoş geldiniz diyerek selamlayarak Köln Radyosu'nun bin dokuz yüz altmış dört yılından beri Türkçe olarak başarıyla yayın hayatını sürdürdüğünü söyledi.
Avrupa'nın gündemini Samanyolu Avrupa Haber'de izlediniz. Bu haberlere ve daha fazlasına w w w nokta samanyoluhaber nokta e u adresinden, bizlere ise haber et samanyolu t v nokta e u adresinden ulaşabilirsiniz. Yarın akşam yine aynı saatte birlikte olmak dileğiyle iyi seyirler.